Bizler öncelikli olarak ilimizde emniyet ve jandarmamızın hizmet vereceği binalarla ilgili gerekli bütün çalışmayı başlattık. Bazılarının işte inşaatları bitti ve hizmete alımı gerçekleştirildi. Bazılarının da inşaatları devam ediyor. Bir iki tanesinin ihalesi kaldı. İnşallah onları da en kısa sürede tamamlayacağız. Yani ilimizde gerek İl Emniyet Müdürlüğümüzün, gerek İl Jandarma Komutanlığımızın, gerekse Sahil Güvenlik Komutanlığımızın fiziki mekan olarak, hatta önceden de eksiklerinin olmasına rağmen tamamını inşallah bu süreçte bitirmiş olacağız. Diğer taraftan zarar görmeyen araçlarımız da şehrimizin özellikle altyapısındaki sorunlardan da kaynaklı ciddi derecede hasarlar aldı. Yer yer işleyemez, yer yer yürüyemez hale geldi. Tabii şehrimizi biz her yanı ve yönüyle yeniliyoruz. Bu araçlarımızın şehrimizin güvenlik ve asayişine çok katkı sağlayacağına inanıyorum. Araç kullanacak tüm ekiplere. Tüm araçlarımız hayırlı ve uğurlu olsun.